Arkadaşlar merhaba. on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Alfa Solar'ın yeni iş ilişkisi haberi dün piyasa kapandıktan sonra on sekiz otuz dörtte KAP'ta paylaşıldı. Bu haberi özet ve hızlı bir şekilde sizlere aktaracağım arkadaşlar. Toplam bedeli on yedi milyon dolarlık bir iş. Yani yirmi ile çarpsak yaklaşık üç yüz kırk milyon T L'lik bir iş arkadaşlar. Haber şöyle: şirketimiz ile yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında güneş paneli satışına ilişkin K D V hariç yaklaşık olarak toplam on yedi milyon A B D doları bedel tutarında sipariş alınmış olup söz konusu siparişe ait avans ödemeleri alınmıştır. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetine etkisi de şirket cirosuna olumlu katkı, İş ilişkisinin başlamasının öngörüldüğü tarihte on sekiz Mayıs iki bin yirmi üç olarak belirtilmiş arkadaşlar. Alfas ile ilgili bu haber dün piyasa kapandıktan sonra paylaşılmış. Yani Alfas şöyle altmış dört T L'lerden üç yüz on sekiz T L'ye gelmiş arkadaşlar. Dün de taban kapatmış, yani yüzde on düşüşte kapatmış. Şurada bir gap boşluğu varmış arkadaşlar. Bu boşluğun olduğu yer yüz doksan dokuz T L seviyeleri, illa kapanacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şu kırmızı çizgi yüz günlük hareketli ortalama iki yüz seksen bir T L'den geçiyor. İlk etapta Fibonacci'ye göre destek üç yüz yirmi sekiz T L bandı. Burası aşağı yönlü kırılmış arkadaşlar. Daha aşağıda destek iki yüz yetmiş sekiz T L. Yani alt desteğe kadar şu anki fiyattan itibaren yaklaşık yüzde on iki nokta dörtlük bir mesafe var arkadaşlar. yüz günlük hareketli ortalamada iki yüz seksen bir T L'den geçiyor. Daha da aşağıda destek iki yüz kırk T L arkadaşlar. Bu iki yüz kırk T L'yi de on bir Mayıs'ta hisse görmüş arkadaşlar. iki yüz kırk T L'ye kadarki mesafede yüzde yirmi beşlik bir mesafe var arkadaşlar. Şöyle bir trend çizgisi çizdiğimizde de bu trend çizgisi iki yüz kırk iki T L'ye denk geliyor. Buraya kadar da şöyle baktığımızda yaklaşık yüzde yirmi üç nokta yedilik bir mesafe aşağı yönlü olumsuz şekilde gözüküyor arkadaşlar. Yukarıda ise zirve dört yüz on T L. Zirveden itibaren zirveyi ne zaman görmüş? yirmi dört Mart iki bin yirmi üçte görmüş. Zirveden itibaren de elli beş günde hisseyi yüzde yirmi iki nokta üç oranda düşürmüşler arkadaşlar. Alfa Solar ile ilgili esasında yeni iş ilişkisi haberini sizlerle paylaşmak istedim. Şirketlere ait haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.